Abdest almanın mekruh olduğu bir durum da vardır ki, bir kimse abdest aldıktan sonra o abdestle hiçbir namaz kılmadan tekrar gidip abdest alırsa bu mekruhtur. Bu durum takvadan değil, vesveseden kaynaklanan bir durumdur. Eğer ki bir insan abdest aldıktan sonra bir nafile yahut bir farz namaz kılarsa, ikinci bir farz veya nafile için bir daha abdest alayım, tazeleyeyim derse bu takvadandır. Ama abdest aldıktan sonra hiçbir namaz kılmadan gidip ikinci bir abdest alırsa bu abdest üstüne abdest mekruhtur kardeşlerim.